Günaydın. Günaydın mı ne? <laughs> Bir anda boş bulundum. Merhaba arkadaşlar. Antalya'dayız. Ee, Düden Şelalesi'ne geldik. Şimdi gezeceğiz. Düden Şelale'nin sesi geliyor. Şıkır şıkır sular akıyor. Antalya'da tek gelebildiğimiz yer burası oldu. Çünkü hiç vaktimiz yoktu. Aşırı yorulduk ya. Çok yorulduk. Hiç, hiç enerjimiz yok ama yine de gezeceğiz. Bakalım. Uçak geliyor şuradan. Turist kolay geziyor. Hint galiba bunlar, Hint. Evet. Nasıl bildim? Derenin şurasında şey vardı. Kırmızı nokta vardı. <gasps> Akıyor su, akıyor. Hemen çek çek. Sesim az geliyor olabilir. Gürül gürül şu an. Böyle akıyor şelaleye kadar. Burada su sporları da yapıyorlar herhalde. Rafting, mafting. Közde kahve. Size birazdan böyle sakin bir yerde oturup kahveyle ilgili bir şey anlatacağım arkadaşlar. Kötü bir deneyim yaşadım kahveyle ilgili.
Ne yaşamış olabilir ki?
Haydi tahminlerinizi alalım. Acaba ne yaşadım? Artık kahve içemiyorum. Bir hafta oldu herhalde. Yani benim hayatta en sevdiğim şey Türk kahvesiydi ama artık bir damla bile ağzıma alamıyorum. Mideniz bulanır mı bilmem.
Ice cream, ice cream.
Bakın. Buradan geliyor. Su geliyor böyle. Şu tarafa doğru. Şelale de şurada. Şimdi oraya gidiyorum. Burada güzel böyle bir bahçemsi yürüyüş yeri falan var. Park. İnsanlar spor yapıyor, yürüyüş yapıyor. Tabii ki buradaki tabii ki buradaki insanların çoğu, şu an gezen insanların çoğu şey, yabancı. Su böyle akıyor. Şelaleyi de şu karşı taraftan görecekmişiz. Bakalım. Hii, ağacın güzelliğine bak. Bak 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 bak. Küçük küçük köpek ve büyük köpek karşılaşması. <laughs> Boyutlarını çekiyorum şu an. Şunların boyuna bir de şunun boyuna. <laughs> Dur. Gitti. Şunların boyuna bakın. Şuna havlıyor. Şelale, şelale. Şurada, şurada girilir mi suya?
Aha.
Şurası derin değil ha. Girerim ben. Soğuk olmasa girerdim. Burası kocaman bir park. Şu tarafa gideceğiz, değil mi?
Şimdi fotoğraf çekmelik, video çekmelik yerlere gidiyoruz.
Aynen.
Yabancı ya, full yabancı. Bu mevsimde bile yabancılar var burada. Antalya küfür etmiyorum tabii ki, gezsinler, bizim ekonomimize katkıda bulunuyorlar ama
Küfür etme yabancılara şimdi ya. Ee?
yani biz kıymetini bilemiyoruz buraların. Of, denize bakın ya. Of of of. Çok güzel. Buradan da görünüyor. İleriye gideceğiz daha.
Чистых источников я читала, начиная.
Dün de şeye gittik. Ee, neydi orası? Kale içinde tarihi bir cami vardı. Orada fotoğraflar falan çekildik.
Şöyle.
İsmini unuttum caminin. Bayağı büyük bir camiydi. Antalya'nın ilk camisiymiş sanırım.
Aa.
Bak bak bak. Aa!
Gel.
Aa, çok tatlı. Hmm, İnanmıyorum. Wow. Aa, çok yüksek. Korkunç bir görüntü aslında ha.
Değil mi ha?
Evet.
Bu şeyde var ha. Ta Amerika'da var. Hani Superman yürüyor ya, yüzüyor orada.
Neresi?
Yukarı düşüyor.
Hey, I'm hungry. You hungry? Oh my God! Of course he's Jewish.
Aşağıdan balık tutuyorlar.
Ya çok korkunç görünüyor.
Evet, welcome guys. Uh, my video. Uh, the... <laughs> Bak. Şimdi aşağıda dayılar balık malık tutuyor. Çok iyi. Burası çok güzel bir yer. Şöyle. Biz kendimizi kapatalım.
Dün akşam e, fuardan çıktık, yemek yedik, otele gittik. Ondan sonra böyle dinleniyoruz falan, tamam mı? Televizyon. Şuramda bir şişlik bir anda ama. Nasıl oldu anlamadım ya. Şu anda da bir ağrı var. Sebebi nedir sizce yazın. Doktora gittik, aşırı kalabalıktı. Beklemedim, çıktım geri. elli kişi vardı önümüzde.
Olur öyle.
<laughs> Dedim Ankara'ya gidince kendi bildiğimiz doktora gideriz. Bakalım neyim varmış. Arada yutkunurken ağrıyor. Şuram şişmiş. Beze gibi bir şey var. Bilenler yoruma yazsın.
Şöyle bir daha bakalım.
Ayrıca doktor abonem de var.
Kim?
Elif.
Ha. Elif.
Kankim.
Neyden olabilir? Yaz bakalım Elif.
Elif yazsana, niye buram şişmiş ya? Çok ağrıyor. Şurada balıkçılar var ya. Şurada, şurada, şu bölgede. Çekiyor musun?
Evet.
Şurada. Kayalıkların üstünde balıkçılar var. Şurada tekneler var. Görüyorsunuz. Çeşitli çeşitli. Deniz buradan mükemmel görünüyor. Mutlaka gelin. Ben buranın doğasını sevdim. Şu ses, şelalenin sesini bize veriyor arkadaşlar. Şimdi sizlere biraz Düden Şelalesi'nin tarihinden bahsedeceğim. Düden Şelalesi Antalya şehir merkezine yaklaşık on kilometre uzaklıkta. Kaynağını Kepez Hidroelektrik Santrali'nden alıyor ve Düdenbaşı denilen noktadan yeryüzüne çıkıyormuş. E, Düden Çayı boyunca iki kola ayrılıyor. Antalya'ya yaklaşık yedi kilometre uzaklıkta olan Aşağı Düden veya
Bekle. Merhaba uçak.
iki kola ayrılıyormuş. Birisi Karpuz Kaldıran Şelalesi, birisi Varsak. E, bu iki kol, ayrılan kollar Akdeniz'e dökülüyor gördüğünüz gibi. E, Lara yakınlarında şehir merkezine sekiz kilometre uzaklıkta kırk metrelik falezlerden denize dökülüyor. Şu an gördüğünüz bu e, şeyin boyu kırk metreymiş. Buralarda işte e, Gençlik Parkı ve Karpuz Kaldıran askeri tesisi varmış.
Evet.
E, bu şekilde. E, çok milattan önce üç yüz otuz dört yıllarında da e, Büyük İskender atlarını burada e, su içirip öyle devam ediyormuş yoluna.
Vay.
Böyle.
Hadi gezin.
Çok güzel, çok güzel, çok bayıldım. Bayıldım yani. Hoşuma gitti burası. Evet arkadaşlar, Antalya'ya geldik. E, fuar için geldik. Arada böyle akşamları falan çıktık, yorgun olmadığımız günler. Fuar aşırı kalabalık ve yoğun geçtiği için çok fazla video çekemedik. Ama fuarın size hızlı görüntülerini e, Recep arkadaşımız koyacak. <laughs> Bir A sınıfından Recep. <laughs> Neyse. Bugün de dönüş yoluna geç, dönüşe geçeceğiz. E, o yüzden bir Düden Şelalesi'ni görelim dedik. Geçen sefer geldiğimizde de gelmemiştik. Buranın doğasını beğendim. Güzel, hoşuma gitti. Güzel gezecek yerler falan çok güzel. Sahil, kalenin içi, Düden Şelalesi. Buraları beğendim. Ee, kalenin içinde bir restorana gittik. Mükemmeldi. Eti, şarabı anlatsana biraz.
Şarap kıvamı güzeldi, içimi iyiydi. Et de güzeldi, iyi pişmiş, iyi pişmiş. Güzeldi. Tadı da, sosu, sosu da iyiydi.
Evet, evde bana yap.
Kötü demeyelim şimdi, iyiydi. Yani.
Şimdi onun bir fotoğrafını çekmiştim. Onu da koyarız. İsmini de yazarız. Ee, ondan sonra Antalya ile ilgili olumsuzluk, olumsuz birkaç tane bir şey söylemek istiyorum. Bir kere e, Murat Paşa'nın yolları, sokakları berbat.
Leş.
Genel olarak Antalya'nın e, yolları da iki şerit, iki şerit derken iki tane araba gidecek e, şekilde yapılmış. İki şerit.
Yani bu kadar dar yol olamaz. Bu kadar düzensiz yol olamaz. Arkadaşlar bu kadar. Değil mi şoför bey? Şoför, şoförümüz anlatsın biraz da.
Abi nereye gidecektik? kırk lira.
<laughs> Hadi anlatsın ne kadar kötü olduğunu yolların.
Yollar, yollar değişik değişik ayırıyor. Şimdi burada yaşamadığımız için yani. Öyle.
Ben
Fazla fazla da abartılacak bir şey yok.
hayır.
Yollar değişik.
Ben şeyden bahsediyorum. Mesela Ankara'da beş şeritli yollar var ama burada iki şerit, tek şeride düşüyor bazen yani.
Şehir içindesin ama merkezdesin sen.
Tam da şehir içinde Adana'nın diğer yer, şehirlere, bir sürü şehire gittik yani böyle yolları olan yer ilk kez rastladım. Antalya'nın içinde bu kadar gezmediğim için yani yolların böyle olduğunu bilmiyordum.
Havaalanı yolu çok şey sıkışık oluyor bazen.
Evet.
Orası kötü. Neyse yolu boş ver, ne yapacaksın yolu. Geliniyor. İlla ki bir şekilde gelirsin arkadaşlar.
Evet.
Gelmek isteyen gelir.
Gelmek isteyen gelir. Böyle, bu da böyle bir video oldu. İzlediğiniz için, abone olduğunuz, evdeki herkesi, arkadaşlarınızı, çevrenizi, eşinizi, dostunuzu abone yaptığınız için teşekkür ederim. O yüzden üç yüz yirmi altı abonem var şu anda. Ee, beğenen elleriniz dert görmesin. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.